Başarılar diliyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ee, ben bir demirci olarak rahatsızlığımı burada dile getirmek istiyorum. Mehmet Akif Ersoy'un ismini belediye meclisimiz sildi efendim. Ee, ben bu ismin yeniden verilmesini talep ediyorum Demirci.
Nereye?
Onu Selami Bey'in meclisi biliyor efendim.
Tamam, peki. Yapalım. Mehmet Akif Ersoy nerede? Neredeyse yaparız. Ben biliyorsunuz Selami Demirci, Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk milli ve manevi değerlere sahip bir insan.
Onu sildiler de. Ben rahatsız oluyorum bu konuda.
Ondan kesin eminim. Ama orada bir eksiklik varsa onu giderecek kadar da gani gönüllü bir adam.
Eksiklik değil efendim, olanı yok ettiler.
Eksiklik yok efendim. O konuda bir şey yok. Mahalle, bilmiyorum arkadaşların da zamanını işgal ediyoruz ama e, yıllardan beri Çereşe olarak bilinen bir meydan var. otuz yıl Mehmet Akif olarak kaldı. Herkes Çereşe bildi. Öğrenci arkadaşlar da biliyor. Biz aslına iade ettik. Ama Mehmet Ersoy, e, Mehmet Akif Ersoy hakkında da olumlu düşüncelerimiz var. Daha iyi yaşayacak, daha iyi anlaşılacak yerlere adını vereceğiz.
Adını verelim.
Bu bakışla alakalı.
Takip edeceğim efendim.
Adını verelim.
Ben de takip edeceğim efendim.
Tamam. Geçen gün İstanbul'da yeni vekil olmuştum. Beni bağışlayın. Yeni milletvekili olmuştum. Dediler ki İstanbul'da bir tane e, parkın adı değişmiş. Bu Kastamonu'dan Şerife Bacı. Buraya da işte Recep Tayyip Erdoğan adı verilmiş. Aradım belediye başkanı, dedim ki kardeşim Recep Tayyip Erdoğan adını yeni yaptığı bir parka ver. Güzel, oradaki Şerife Bacı adı parkını değiştirme. Siz bir yere verin başkanım. Madem ki Mehmet Akif Ersoy diye bir cadde var, şey vardı, meydan vardı.
Meydan efendim, bütün öğrencilerin geçtiği meydan.
Siz bir, bir okula veya bir yapacağımız bir yere Mehmet Akif Ersoy ismi vereceğiz. Ben de takip edeceğim.
Gençlik merkezi açtı.
Ben de size bilgi vereceğim efendim.
Ha, Gençlik Merkezi'ne verelim.
Verelim efendim.
Gençlik Merkezi'nin
Verelim efendim. Meydan olun başkanım.
Gençlik Merkezi'nin adı, Savaş Bey burada mı? Ha, İl Milli İl Spor Müdürümüz burada. Gençlik Merkezi'nin adı Mehmet Akif Ersoy Gençlik Merkezi arkadaşlar. Oldu mu başkanım? Tamam. Teşekkür ederim.
Keşke davet ederim.
Değerli milletvekilimize çok teşekkür ederiz. Sayın Dekanımızı çiçek takdimi için sahneye davet ediyorum.
Ben Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum. Allah bu millete nasip etti. Akademisyeniyle, yerel idarecisiyle, siyasetçisiyle, taciriyle bu milletin menfaati için çalışan, bu milletin geleceği için yürekler atan insanlar nasip etti. Rabbim bugünleri de bizlere gösterdi. Allah razı olsun, bu duyguları da bize Sayın Vekilimiz yaşattı. Ümit ediyorum rol model olarak alacağınız insanlar noktasında.